Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda 2025'e ikinci dönem vergi dersi ilgili promosyon vergi soruları ne yapacağız? Anlatımını yapacağız. Birinci soruyla ne yapıyoruz? Başlıyoruz. 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nda yer alan mükellef türlerini yazınız. Tanımlama yapmayınız, açıklama yapmayınız. Cevap arkadaşlar tam mükellef, dar mükellef. Gelir Vergisi Kanunu'na göre iki mükellefiyet cinsi var. Birisine tam mükellef diyoruz, diğerine dar mükellef diyoruz. İkinci soru gelir vergisi beyanname çeşitlerini yazınız, tanımlama ve açıklama yapmayınız. Gelir vergisi kanununda yazılan 3 tane beyanname var. Bir tanesi yıllık beyanname, ikincisi muhtasar beyanname demiyoruz. Muhtasar ve prim hizmet beyannamesi diyoruz. Üçüncüsü münferit beyanname diyoruz. 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'na göre finansman gider kısıtlamasını yazınız. Finansman gider kısıtlamasında kanun koyucu diyor ki eğer diyor kullanılan diyor yabancı kaynakların öz kaynaklarını aşan işletmelerde aşan kısma münhasır olmak üzere yatırım maliyetine eklenenler hariç işletmede kullanılan yabancı kaynaklara ait faiz, komisyon ve benzeri adlarla yapılan ödemelerin %10'u diyor gider kabul edilmez. Kısa ifadeyle siz ne yapacaksınız? Kullandığınız borçlara bakacaksınız. Yani 3 nolu hesaplarla 4 nolu hesapları toplayacaksınız. Eğer 5 nolu hesap öz kaynakta aşan bir kısım varsa o zaman nedir? Gider kısıtlaması yapmak zorunluluğunuz var. Aşan bir kısım varsa aşan kısma isabet eden ne yapacaksınız? Faizleri bulacaksınız. Bu faizlerin kanun koyucu %10'u gider kabul edilmez demektedir. Asgari kurumlar vergisinin mükellefi kimlerdir? Asgari kurumlar vergisini kim ödeyecektir? Kurumlar vergisi mükellefleri ödemek zorundadır. Asgari kurumlar vergisinin oranı kaçtır? Asgari kurumlar vergisinin oranı %10'dur. Asgari kurumlar vergisi hangi beyannamelere uygulanacaktır? Asgari kurumlar vergisini biz kurumlar vergisi beyannamesinde uygulayacağız ve geçici vergi beyannamesinde ne yapacağız? Uygulayacağız. Geçici vergi beyannamesi kurumlar vergisi mükellefleri için verdiğimiz geçici vergi beyannamesini ne yapacağız? Uygulayacağız. Asgari kurumlar vergisini ilk defa faaliyete başlayan mükelleflere kaç yıl uygulanmaz? Kanun koyucu burada torpil yapmıştır. 3 yıl demiştir. Eğer yeni açılan firmalarda 3 yıl boyunca asgari kurumlar vergisi uygulanmayacaktır demiştir. Kurumlar vergisi kanununa göre örtülü sermayeyi tanımlayınız. Kurumların ortaklarından veya ortaklarla ilişkili kişilerden doğrudan veya dolaylı olarak temin ettikleri borçların hesap dönemi içerisinde herhangi bir tarihte öz sermayesinin 3 katını aşan kısmı örtülü sermaye sayılır. Yani kurumların aralarında bir ilişki varsa ve bu ilişki sonucunda kullanılan bir borç varsa borcun miktarı borcu alan kurumun öz sermayesinin 3 katını aşan tutarda ise bu borca kanun koyucu diyor ki örtülü sermaye diyor. Peki niye diyor? Çünkü bunun üzerine bir faiz ödemesi varsa bu diyor gider kabul edilmez. O amaçla yapılmıştır. Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre transfer fiyatlandırmasında kullanılan yöntemleri yazınız. Maliyet artı yöntemi, yeniden satış fiyatı yöntemi, karşılaştırılabilir fiyat yöntemi, işlemsel kar yöntemidir. Mükellef kavramını tanımlayınız. Mükellef kavramını kim tanımlamıştır? Vergi Usul Kanunu tanımlamıştır. Vergi Usul Kanunu demiştir ki vergi kanunlarına göre üzerine vergi borcu tereddüt eden, aklımıza gelmiyorsa düşen de yazabiliriz. Düşen gerçek ve tüzel kişilere ne diyoruz? Mükellef adını veriyoruz. İkmalen tarh tanımını, kavramını tanımlayınız. Defter kayıtlı belgelere kanun ölçüye dayanılarak, bunu yanlış yazmayın, dayanılarak miktarı tespit olunan bir matrah veya matrah farkı üzerine alınacak verginin tarh edilmesi işlemidir. Mükellefin defter ve belgelerine bakılarak matrah veya matrah farkı üzerine verginin tarh edilmesine ikmalen tarh adını veriyoruz. Yanlışlıkla bakılmadan dememiz lazım.
Fatura kaç gün içerisinde düzenlenmek zorundadır? Fatura düzenleme süresi 7 gündür. Yalnız ay sonrasını aşmaz. Yani ayın son günü sevkiyat yaptıysanız ertesi ayın 7'sine fatura kesemezsiniz. O ayın sonunda yine faturasını kesmemek zorundasınız. Çünkü KDV beyannamesi aylık. İşe başlama bildirimini kaç gün içerisinde yapmamız lazım? İş yeri açtıysak işe açılışımızı vergi dairesine 10 gün içerisinde bildirmek zorunluluğumuz var. Vergi ziyanı cezası alan bir mükellefin alacağı vergi ceza indirim oranı ne kadardır? Eğer vergi dairesi diyor ki siz diyor 30 gün içerisinde gelip bana başvuru yaparsanız diyor, kanunda verilen sürede ödeme yaparsanız vergi dairesi diyor ki size torpil yapacağım. Yarısını diyor almayacağım. 1/2'sini almayacağım diyor. Yanıltıcı belgeyi tanımlayınız. Gerçek bir muamele veya duruma dayanmakla birlikte, yani gerçek bir olay hakikaten var. Bu muamele veya durum mahiyet ve miktar itibariyle gerçeğe aykırı şekilde yansıtan belgeye biz de diyoruz ki yanıltıcı belge diyoruz. Siz gittiniz alışveriş yaptınız. Alışveriş ne kadar? 5 lira. Dediniz ki ben fişi 50 lira alabilir miyim? Bu aldığınız belgenin ismi yanıltıcı belgedir. Cezalardan madde 359 bu kaçakçılık cezasıdır ve nedir? Hapis cezasıdır diyoruz. 213 sayılı vergi usul kanununda yer alan bilanço esasına göre tutulması gereken defterler yazarak tanımlayınız. Bilanço esasında tutulması gereken 3 tane defter var. Bir tanesi YM defteri, defteri kebir, üçüncüsü envanter defteri. Buna büyük defter demeyelim veya T defteri demeyelim. Bunun doğru ismi defteri kebirdir. YM defteri vergi usul kanununa göre belirlenen vesikaların tarih sırasında teselsül olarak yani madde numarasında işlendiği defter YM defteridir. Defteri kebir, YM defterine işlenmiş olan bilgilerin ana hesaplara aktarıldığı defter, ana hesaplara aktarıldığı defter defteri kebirdir. Envanter defteri işletmenin bilanço günündeki borçlarını, alacaklarını saymak, ölçmek, derlediği şekilde detaylı bir şekilde yazdığı defterin ismi envanter defteridir diyoruz. 213 sayılı vergi usul kanununda yer alan hesap hataları nelerdir? Vergi hataları iki bölüme ayrılıyor. Bir tanesi hesap hataları, bir tanesi vergilendirme hataları. Burada sadece hesap hataları sorulmuş. Yani rakamla ilgili hatalar sorulmuş. Matrahta hata, verginin miktarında hata, mükerrer vergi diyoruz. 213 sayılı vergi usul kanunu emsal bedel ve emsal ücreti başlığı 267. maddesinde yer alan emsal bedeli tayin esaslarını yazınız. Burada 3 tane yöntem var. 3 tane yöntemden canımızın istediği gibi kullanma şansımız yok. Sırayla kullanmamız lazım. Ortalama fiyat esası, maliyet bedeli esası, takdir esası. Buradan bir tane formül yapabiliriz. O, M, T. Bir de buraya L koyarsanız omlet olur. Güzel, kahvaltıda omlet güzel oluyor. Omlet formülünden aklınızda tutabilirsiniz. Defter beyan sisteminden yararlanabilecek olanları yazınız. Defter beyan sisteminde arkadaşlar basit usule tabi olan mükellefler yararlanabilir. İşletme hesabına tabi defter tonları yararlanabilir. Serbest meslek kazancı elde eden mükellefler ne yapabilir? Yararlanabilir. Yine burada da arkadaşlar BIST formülüyle bu ne yapabilirsiniz? Aklınıza tutabilirsiniz. Şuraya bir tane T koyarsınız. BIST, BIST olarak Borsa İstanbul olarak aklınızda tutabilirsiniz. 3065 sayılı katma değer vergisi kanununa göre indirilmeyecek katma değer vergisini sıralayınız. İndirilmeyecek katma değer vergisinde kanun koyucu diyor ki binek otoların KDV'si diyor indirim konusu olmaz. Ama siz binek otonun kiralama işi yapıyorsanız, kiralama işi yaptığınız zaman nedir? Onun ana faaliyet konusudur. O zaman ne yapabilirsiniz? İndirim konusu yapabilirsiniz. Ama kiralama işi yapmıyorsanız binek otoların KDV'si indirim konusu olmaz.
Yangın, deprem, sel felaket olursa KDV indirim konusu olabilir. Ama bunların hariçten sebeple mallarınız zayi olursa KDV indirim konusu olmaz. Örnek mallarınız çalındıysa bu durumda KDV indirim konusu olmaz. Yine değersiz hale gelen değersiz alacaklar varsa bu durumda kanun koyucu diyor ki KDV indirim konusu olmaz diyor. Gelir ve Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre indirilmeyen giderler var. Gelir ve Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre indirilmeyen giderler var. Bu indirilmeyen giderler madem indirilmiyorsa kanun diyor ki bunun diyor KDV'si de indirilmez der. Vergiye tabi olmayan işlemlerden, vergiden istisna edilen işlemlerde bu malların alış vesikalarının KDV'si indirim konusu olmaz. 6183 sayılı kanuna göre ihtiyati haciz nedenlerini sıralayınız. İhtiyati haciz neydi? Hızlı haciz. Vergi dairesi bunu ne yapar? Kötü niyetli mükelleflere yapar. Kötü niyetli mükellef kimdir? Borçludan teminat istenmesini gerektiren haller var ise, borçlunun ikametgahı yoksa, borçlu kaçmışsa, kaçma ihtimali varsa, mallarını kaçırmışsa, kaçırma ihtimali varsa, borçlu teminat vermemişse, kefil göstermemişse, borçlu mal bildirimde bulunmamış veya eksik bulunmuşsa veya borçlu hakkında kamu davası açılmışsa vergi dairesi ne yapabilir? İhtiyat haciz yapabilir. Otolastiği imalatçısı X Temmuz 2024 döneminde bir kamu kuruluşuna 50 bin lira, ihracatçı bir firma ise ihraç kaydıyla 100 bin lira tutarında otomobil lastiği teslim etmiştir. Arkadaşlar kamu kuruluşuna yapmış olduğumuz satış için ne yapacağız? KDV hesaplayacağız. Kamu kuruluşunun özel bir durumu yok. İhraç kayıtlı yapılan satış için normalde bu ihraç kayıtlı olduğu için ne yapmamız lazım? Normal satış gibi KDV'sini ne yapacağız? Hesaplayacağız. Eğer bunun KDV'si ödeme çıkarsa o ayda ne yapacağız? O KDV ödemeyeceğiz. Tecil terkin müessesesinde ne yapacağız? Yararlanacağız. Şimdi az sonra göreceksiniz onu. X'in bu döneme ait toplam KDV indirimi 25 bin liradır. İhracatçı firma Ağustos 2024 dönemine ait ihracatı gerçekleştirmiştir. Yani kanuna uygun davranmış. Satışı izleyen aydan itibaren 3 ay içerisinde ihracat yapılmak zorunluluğu var. Vergi oranı %18 olarak alınacaktır. Bu verilere göre tecil edilen KDV kaç TL'dir? Arkadaşlar bu KDV formülünü ezbere bilmemiz lazım. Ödenecek KDV eşittir hesaplanan KDV eksi indirecek KDV. Bu soruda yok. Bir de artı devreden KDV varsa olsaydı şurayı parantez açacaktık. Bir de şurada artı devreden KDV ne yapacaktık diyecektik. Normalde hesaplanan KDV, normal kamu kuruluşuna yapmış olduğumuz satışın KDV'sini aldık. İhraç kaydı yapılan satışın KDV'sini aldık. Toplarsak 27 bin lira yapıyor. İndirecek KDV'miz 25 bin lira. Düşersek ne yapar? Ödenecek KDV çıkar. Ödenecek KDV çıkar. Ama biz bu KDV ödemeyeceğiz. Neden? Bunun içerisinde ihraç kayıtlı satış var. Görüyorsunuz ihraç kayıtlı satış var. 18 bin liralık tutuyor. O yüzden biz bu KDV'yi ne yapmayacağız? Ödemeyeceğiz. 2 bin lira ödemeyeceğiz. Buna diyoruz ki tecil edilen KDV. Tecil edilen KDV diyoruz ve ödemiyoruz. Tekstil imalatı ve satışıyla uğraşan X anonim şirketi alış bedeli KDV dahil 118 bin lira olan bir binek otomobilini 10'a 9 2023 tarihinde satın almıştır. X anonim şirketinin KDV kanununa göre indirim konusu yapabileceği KDV tutarı ne kadardır? Binek otoyu gördünüz mü? Gördünüz. Binek oto varsa bunun KDV'si indirim konusu olmaz. KDV nedir? Sıfır. İndirim KDV'si sıfır olarak dikkate alınacak. Ya maliyetine intikal ettirilebilir veya ne yapılabilir? Gider hesaplarına intikal ettirilebilir. Bir otomobil firmasının distribütörü olan A anonim şirketi 6 Aralık 2024 tarihinde 200 bin lira bedelle ithal ettiği otomobili 9 Aralık 2024 tarihinde aynı otomobilin İstanbul bayisi olan B anonim şirketine %20 karla satmıştır. Bayi B anonim şirketi aynı otomobili 20 Aralık 2024 tarihinde %10 karla nihai tüketici konumundaki Bay C'ye satmıştır. Bu olayda özel tüketim vergisi beyannamesi kim verecektir? Arkadaşlar özel tüketim vergisini kim öder? Nihai tüketiciler öder. Nihai tüketiciler öder ama nihai tüketiciler biliyorsunuz vergi dairesine beyanname vermez. Buradan nihai tüketici kimdir? Bay C'dir. Parayı ödeyen arkadaşlar Bay C'dir ama buradan bu ÖTV'yi alan kimdir? Tahsil eden Bayi B'dir. Bayi B arkadaşlar ne yapacaktır? Bu parayı alacaktır, götürecektir. Vergi dairesine beyannameyi de ödemek zorunluluğu var. B seçeneği diyor ki bu otomobilin ithali sırasında gümrükten ne kadar KDV ödenecektir? Bu yurt dışından gelirken bu mal 200 bin lira bedelle gelmiş. 200 bin liranın arkadaşlar %18'i nedir? KDV olarak da ne yapacaktır? Gümrükte bunun KDV'si ödemek zorunluluğu vardır diyoruz. O zaman özel tüketim vergisi beyannamesi kim veriyor? Bayi arkadaşlar B veriyor. Otomobil ithali sırasında ise 200 bin çarpı yurt dışından gelirken 200 bin lira gelmiş çünkü 200 bin çarpı 0,18 diyoruz. 36 bin lira KDV ne yapacaktır? Gümrüğe ödenecektir. Tam mükellef olarak mobilya ticaretiyle iştigal eden ve birinci sınıf tüccar olan Bay A'nın 2024 yılında elde etmiş olduğu kazanç ve iratlarla ilgili bilgiler aşağıdaki gibidir. Dur, bunu buraya alalım. Mobilya ticareti faaliyetinden 1 milyon lira kazanç elde edilmiştir. Arkadaşlar mobilya ticari faaliyettir. Ticari faaliyet her halükarda ne yapması lazım? Beyan etmek zorunluluğu var. Söz konusu faaliyet ile 2022 yılında 350 bin lira, 2023 yılında 110 bin lira zarar beyan etmiştir. Geçmiş zararlar mahsup süresi 5 yıl. Bakacağız. Şu 2022 5 yıl içerisinde, bu 2023'te 5 yıl içerisinde ne yapabilir? Bu zararlara mahsup edebilir. O zaman ne yaptık biz? Şurayı ben hatalı yapmışım. Serbest meslek kazancı olmayacak. Bu da ticari kazanç olacak. Ticari kazanç ne kadar da 1 milyon lira. Burada mahsup edilecek geçici vergi rakamımız, zarar mahsubumuz ne kadar? 460 bin lira. Nedir? Şurada ikisini toplarsak 350 bin artı 110 bin toplarsak 460 bin lira nedir? Geçmiş zarar mahsubu hakkımız nedir? Otomatikman var. Türkiye'deki banka hesabını emekli olması nedeniyle Almanya'daki Sosyal Güvenlik Kurulu tarafından 2024 yılında Türk lirası karşılığında 230 bin lira emekli aylığı aileye yatırılmıştır. Arkadaşlar Türkiye'de alınan emekli maaşları, yurt dışından elde edilen emekli maaşları için arkadaşlar gelir vergisi beyannamesi verilmez. Gelir vergisi beyannamesi verilmiyor. Emekli aylıkları için beyan edilmez diyoruz. İktisadi işletmesine dahil 2 adet gayrimenkulü 2024 yılında konut olarak kiraya vermiş. Konutlardan her birinde aylık 10 bin lira. Arkadaşlar aylık gelir vergisi beyannamesi nasıl düzenleniyor? Yıllık düzenleniyor. Buradaki verilen aylık rakamını arkadaşlar ne yapmamız lazım? Yıllığa dönüştürmemiz gerekiyor. Yıllığa ne yapacağız? Dönüştüreceğiz. Çarpı 12 diyeceğiz. Yıllık yapacağız. Yalnız 2 tane gayrimenkul olduğu için bir de ne yapmamız lazım? Çarpı 2 dememiz gerekiyor. Diyor ki soruda götürü gider kullanacaktır. Götürü gider demek kira gelirinin %15'i otomatik götürü gider ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz. Yalnız burada neymiş? Konut kirası. Konut kirası olduğu için 33 bin istisna hakkı var. Ama takılıyoruz. Neye takılıyoruz? Burada ticari kazancımız var. Ticari kazancı olduğu için ne yapamayız? Otomatik 33 bine düşme şansımız yok.
O zaman gayrimenkul sermaye olarak arkadaşlar 10.000 lira aylık kiraydı. Çarpı 12 dedim, yıllığını buldum. 2 adet gayrimenkul dediği için ne yaptım? 2 adet gayrimenkul için buldum. 240 bin lira. İstisnadan yararlanamaz. Götürü gider oranı %15'tir. %15 götürü gidere düşüyorum. Net gayrimenkul sermaye aradım. Ne kadar kalıyor? 204 bin lira kalıyor. Türkiye'de kurulu bir sigorta şirketinin hayat sigortası için kendisine 10.000 lira, çalışmayan ve başka faaliyeti bulunmayan işi adına 7.500 lira, 17 yaşındaki öğrencisi olan oğul adına ise 5.000 lira prim ödenmiştir. Hayat sigortası için 3 tane kuralı bilmemiz lazım. Birinci kural, ödenen paranın yarısını arkadaşlar alacağız. Bu birincisi. İkincisi, kazancın %15'ine bakacağız. Bu ikincisi. Üçüncüsü ise yıllık asgari ücret rakamına bakacağız. 240.030 liraya bakacağız. Bu üç rakam arasında hangisi küçükse onunla yapacağız. Kazançtan düşeceğiz. O zaman arkadaşlar ödemiş olduğumuz paraları topluyoruz. Ödenen paralar 10.000 lira, 7.500 ve 5.000 lira ne yaptık? Topladık. Yarısını aldık. Bu rakama bakıyoruz. Yıllık asgari ücret rakamına bakıyoruz. 240.030. Kazancın %15'ini hesaplıyoruz. Kazancımız 1.204.000 liraydı. 1.204.000'in %15'ini aldık, hesapladık. 180.600 lira çıktı. Şimdi bu rakama bakıyoruz, bu rakama bakıyoruz, bu rakama bakıyoruz. Bu üç rakamdan hangisi küçükse onu beyannamede düşeceğiz. Bakıyoruz. 11.250 daha küçük. O yüzden ne yaptık? 11.250 ne yaptık? Düştük. Ankara ilinde bulunan kamu menfaatine yararlı derneğe 10.000 lira bağış yapılmıştır. Arkadaşlar yapılan bağışla alakalı iki tane şeye bakıyoruz. Kazancın %5'ini hesaplayacağız. Ödenen paraya bakacağız. Hangisi küçükse onu yapacağız. Beyannamede düşeceğiz. Kazancı %5'ini hesaplamışız. 60.200 lira yapmış. Ödenen rakam bakıyoruz 10.000 lira. Bu rakam bakıyoruz, bu rakam bakıyoruz. Hangisi küçükse diyoruz. Onu beyannamede ne yapacağız? Düşeceğiz. Bakıyoruz. Bu 10.000 lira daha küçük. O yüzden 10.000 lira ne yaptık? Düştük. Burada arkadaşlar en son karımız, kazancımız 1.204.000 liraydı. İndirim olarak 11.250 düşersek, 10.000 lira bağış indirimi düşersek, zarar mahsubu 460 bin lira düşersek 722.750 lira nedir? Matrah bulmuş oluruz. Bu matrah hangi dilime girer? 722-750 arkadaşlar 4. dilime giriyor. 4. dilim diyor ki 580 bin lira kadar kazanç diyor. 135 bin lira vergi diyor. Ben hesapladım. Fazlasını diyor sen hesapla. 135 bin lira vergiyi aldık. Fazlası dediği 722-750 ile 580 bin arasında farkı bulacağız. 580 bin arasında farkı bulacağız. Dördüncü dilim olduğu için %35 ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Ödeyecek olduğumuz vergi 184.962,50. Mahsup edilecek vergi, devletten alacak olduğumuz vergi daha az. O yüzden nedir? Ödenecek vergi çıkar. Ödenecek gelir vergisi 64.962,50 çıkmış olur. Türkiye'de ikamet etmekte olan Doktor Ahmet Bey'in 2024 yılı faaliyetlerine ilişkin bilgiler aşağıdaki gibidir. Ankara'da bulunan özel bir hastanede doktor olarak çalışmış ve yıllık safi ücreti 2.200.000 lira ücret geliri elde etmiştir. Hastane tarafından yapılan ödenen ücret üzerine 655 bin lira gelir vergisi tevkifatı yapılmıştır. Arkadaşlar burada nedir? Ücret gelirimiz var.
Üniversitede öğretim görevlisi olarak ders vermiş ve yıllık safi ücreti 225 bin lira ücret geliri elde etmiştir. Üniversite tarafından söz konusu ücret ödemeleri üzerinden 39.500 lira gelir vergisi tevkifatı yapılmıştır. Şimdi ücret geliri için birden fazla işverenden ücret gelirimiz varsa toplam ücret 3 milyon lirayı aşmaması lazım beyan sınırı. Bir diğer kural ise en yüksek ücret hariç, şunu hariç bıraktık. Geri kalan ücret için de 230 bin lira beyan sınırımız var. Rakam bakıyoruz, o da 230 bin altında. O yüzden ne yapmaz? Beyan edilmez. Ücret geliri için beyan edilmiyoruz. İki tane beyan sınırı kontrol ediyoruz. 3 milyon beyan sınırı ve 230 bin beyan sınırı kontrol ediyoruz. Ve iki beyan sınırını da aşmadığı için ne yapmıyor? Ücret geliri beyan edilmez arkadaşlar. Özel muayenehanesinde serbest olarak hasta bakmış ve bu faaliyeti sonucunda 5 milyon lira kazanç elde etmiştir. Ticari kazanç, zirai kazanç, serbest meslek kazancı her halükarda beyan ediliyor. Buradan yapacak bir şeyimiz yok. Serbest meslek kazancı olarak ne yapıyoruz? Bunu beyan etme zorunluluğumuz var. Hastanenin 2023 yılına ait karını 2024 yılına dağıtıma tabi tutması nedeniyle mükellefin elde etmiş olduğu kar payı 350 bin lira. Arkadaşlar kar payı için nedir? 230 bin lira beyan sınırı var. Kanun koyucu diyor ki elde edilen kar payının diyor yarısını diyor istisna yapacaksınız. 350 bin lira yarısını istisna yapacaksınız. Geri kalan rakam için nedir? 230 bin lira beyan sınırı var. Yalnız 230 bin lira beyan sınırı için sadece kendisine bakmayacağız. Ücret hariç tüm beyana tabi kazancı toplayacağız. O yüzden bu rakam 230 bin zaten geçiyor. Ne yapacağız? Beyan edeceğiz. Yani yarısını istisna yapıyoruz. Geri kalanı beyan edeceğiz. Eurobond için de yine 230 bin lira beyan sınırı var. 230 bin beyan sınırı aşıyor. Ne yapacağız? Yine bunu da beyan etmek zorunluluğumuz var. Z Bankası'ndan brüt 210 bin lira tutarında repo geliri elde etmiştir. Bankalardan elde edilen repo gelirleri faiz gelirleri için beyan edilmez. Beyan edilmez. 210 bin lira ne yapmıyoruz? Beyan etmiyoruz. Katılmış olduğu bireysel emeklilik sisteminden 10 yıl doldurmadan ayrılması sebebiyle 250 bin lira elde etmiştir. Arkadaşlar bireysel emeklilik şirketinden alınan paralar için ne yapmıyoruz? Beyanname vermiyoruz. O zaman kar payı için arkadaşlar ne yaptık? Yarısını istisna yaptık. Arkadaşlar geri kalan yarısına baktık. 175 bin lira ne yapıyoruz? Kar payını beyan ediyoruz. Burada Eurobond'dan elde etmiş olduğumuz kazanç 1 milyon 250. Bunu zaten 230 bin beyan sınırı aşıyor. Ondan ne yapıyoruz? Beyan ediyoruz. Banka faiz ve repo gelirini beyan etmiyoruz. Ve menkul sermaye oranında istisna maddesi gereği ne yapmıyoruz? Otonom bireysel emeklilik sisteminden aldığımız parayı beyan etmiyoruz. Toplam menkul sermaye oranı olarak nedir? 1 milyon 425 bin lira beyan etmemiz gerekiyor. Mükellef 2024 yılında emlak vergisi değeri 1 milyon olan bir apartman dairesini bedelsiz olarak annesinin kullanımına bırakmıştır. Emsal kira bedeli uygulanmayacak haller vardı. Burada kanun koyucu diyor ki bina sahibinin usulüne, füruğuna veya kardeşine konut olarak verirseniz diyor kanun koyucu, ben diyordu bu emsal kira bedeli uygulamam. Bu arada annedir, usuldür. Usule girdiği için kanun nedir? Buradan vergi istemiyor. Buradan vergileme yok. Beyan edilmez. İş yeri olarak kiraya verdiği gayrimenkulden yıllık brüt 1 milyon 200 bin lira kira geliri elde etmiştir. Arkadaşlar iş yeri kira gelirinde nedir? Beyan sınırımız var. Beyan sınırı rakamımız ne kadar? 230 bin lira. 230 bin lira aşıyor. Mecbur ne yapacağız? Bunu beyan edeceğiz. Götürü gider dediği için götürü gider oranı arkadaşlar %15'tir. Götürü gider ne yapabiliriz? Düşebiliriz. Yapılan kesintiyi de ne yapacağız? Mahsup edecek gelir vergisi olarak düşeceğiz.
O zaman iş yeri kira geliri 1 milyon 200 bin lira, götürü gider %15 ne yapıyoruz? Düşüyoruz. Net gayrimenkul sermaye iradımız ne olmuş olur? 1 milyon 21 bin lira olmuş olur. Mükellef 10 yaşında çocuğun eğitimi için Ankara'da özel bir koleje fatura karşılığında KDV dahil 415 bin lira ödeme yapmıştır. Mükellef eşinin tedavi masrafları için Ankara'da özel bir hastaneye fatura karşılığında KDV dahil 385 bin lira ödeme yapmıştır. Arkadaşlar eğitim ve sağlık harcaması için kanun koyucu diyor ki kazancını %10'u hesaplayacaksınız. Ödediğiniz rakam bakacaksınız. Hangisi küçükse diyor onu düşeceksiniz. Ne yapacaksınız? Kazançta düşeceksiniz. Mükellef 2024 yılında 550 bin lira geçici vergi ödemiştir. Ödenen geçici vergi ne yapabiliriz? Mahsup edilecek geçici vergi olarak ne yapabiliriz? Gösterip bunu ne yapabiliriz? Düşebiliriz. Ödenecek gelir vergisini hesaplayınız diyor. Eğitim ve sağlık harcaması için arkadaşlar ne yaptık? Biz burada kazancı %10 hesapladık. Kazancı %10'u 744.500 lira kalmış oldu. Arkadaşlar ödediğimiz paraya bakıyoruz. Ödediğimiz rakam arkadaşlar 800 bin lira. Ne demiştik? Kazancı %10'una bakacağız. Ödediğimiz rakama bakacağız. Hangisi küçükse dedik onu beyannamede ne yapacağız? Düşeceğiz. Hangisi küçükse. Bakıyorsunuz 744.500 daha küçük. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu düşüyoruz. Otomatikman benim arkadaşlar toplamı aldığım zaman serbest meslek kazancı olarak 5 milyon vardı. Menkul sermaye adından 1 milyon 475 bin lira vardı. <coughs> Gayrimenkul sermaye adı olarak 1 milyon 20 bin lira var. Buradan geldi. Toplam beyana tabi kazancımız ne olmuş oluyor? 4 milyon <clears throat> pardon 7 milyon 445 bin lira olmuş oluyor. Eğitim ve sağlık harcaması 744.500 lira düşüyoruz. Matrah 6 milyon 700 bin 500 lira olmuş oluyor. Bu matrah arkadaşlar en son dilime giriyor. En son dilim diyor ki 982 bin diyor. Vergi olduğunu diyor ben hesapladım. Fazlasını sen hesapla. 982 bin vergiyi aldık. Fazlası dediği 6 milyon 700 bin 500 ile, tamam mı? Burada 3 milyon arasında farkı bulacağız. 3 milyon arasında farkı bulacağız. En son dilime ait olduğumuz için %40'la ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Ve bu hesaplanan gelir vergimiz. Bizim mahsup edilecek gelir vergimiz var. Mahsup edilecek gelir vergimizde ne yapıyoruz? 825 bin lira geçici vergiden gelmişti. Kar payı kesintisinden gelmişti ve iş yeri kirasından gelmişti. Bunları beyan etmiştik. Beyan ettiğimiz için ne yapacağız? Bunlara mahsup etme şansımız var. Ve burada yorum yapıyoruz. Bu devlete ödeyecek olduğumuz vergi, bu devletten alacak olduğumuz vergi nedir? Ödenecek gelir vergisi çıkar. Ödenecek gelir vergisi 1 milyon 637 200 lira çıkmış olur. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Sınavınıza başarılar diliyorum. Umarım emekleriniz karşılığınızı alırsınız. Bol şans diliyorum herkese.